Erzurum'dan deprem bölgesine yardım eli uzandı, küçükbaş hayvan desteği besicilere teslim edildi. on bir ili etkileyen depremlerde hayvanlarını kaybeden besicilerin yaraları Valilik ve AFAD koordinasyonunda sarılıyor.
Bu afette meydana gelen sıkıntıları asgariye indirmek, oradaki insanlarımıza katkı sunmak adına tüm yetmiş ilde olduğu gibi Erzurum ilimizde de her yönüyle o bölgelere katkıda sunmaya çalıştık.
Erzurum İl Tarım ve Orman Müdürlüğü, Damızlık Koyun ve Keçi Yetiştiricileri Birliği ile ortaklaşa yardım çalışması başlattı. Bu kapsamda depremin vurduğu Hataylı besicilere küçükbaş hayvan desteği gönderildi.
Daha önceki dönemlerde yaklaşık dört yüz yirmi sekiz tane hayvan Hatay ilimize gönderdik. Bugün de yaklaşık iki yüz on iki tane hayvan tekrar yükledip inşallah Hatay ilimize oradaki mağdur olan çiftçilerimize dağıtmak üzere bugün göndermiş olacağız.
Damızlık Koyun ve Keçi Yetiştiricileri Birliği Başkanı Emrullah Akpınar, bölgedeki besicilerin telef olan hayvanlarını da temin etmek için böyle bir seferberlik başlattıklarını belirtti.
Yaralarını sarmakta ülke adına, ülkemizdeki vatandaşlar adına hepimize düşüyor. Biz Erzurum olarak olayın ilk gününden itibaren sayısını bilemediğimiz kadar oraya yardımda bulunmak için seferber olduk.
Erzurumlu üreticiler el birliğiyle topladıkları hayvanları kamyonlara yükleyip Hatay'daki meslektaşlarına gönderdi.
Tamam, kapattı orayı, kapattı, tamam.